Execute falan bir şey at amına koyayım hadi. Biraz şar kes. Top 4 okeyim. Top 4 okeyim. Top 4 ve ah be oğlum. Ah be oğlum. 15-15. Beşincilik ne ya? Ya nasıl bir anda lobiye iki tane Neeko falan attı ya? Ya ne güzel 9'a chill chill gidecektim. Adamlara herkes attı o bu arada iki Neeko ya. Bana aynı canda öldük ama adamın daha yukarı. Ya bir tane daha unit kesseydim, top 4'e girseydim keşke ya. 6 periye ne ara çıktın? 6 level'da 6 peri olmak biraz ayıp değil mi ya? 2 peri spot'ı var. 9 peri oynayacak bu adam. Bu adam 9 peri oynayacak. Nasıl yeneceğiz ki? Yine esnek mi? Esnek abim. Abim nasıl? Bir dakika, esnekten iki tane peri spot'ı nasıl buluyorsun ya? Ya böyle bir high roll var mı oğlum? Nasıl ağlamayayım ya? Esnek random veriyor. Bir tane emblem kazanıyorsun. Sonraki rastgele bir emblemden peri mi buldun? Yani nasıl iki tane peri? Oğlum böyle bir gold augment yok yani. Bunu bulan kazansın o zaman oyunu. Al ortadan Kalista'yı da al abim. Ay, ilginç olay ya. Kim aldı o Kalista'yı? Harbiden o aldı. İnanılmaz. Tamam kazan abim sen lobiyi. Ben top 4'e girmeye çalışırım. Adam 6 peri 6 level'da üstüne ortadan bowlu Kalista alıyor. Kazanabileceğim mi aslanım? 11 vuracak. Anla ki. Zaten tilt koydum ya. Ben açıkçası tilti koydum. Hiç kusura bakmayın. Bu oyunun gidişatı beni sikmek üzerine kurulmuş. Yani Neeko'm varken yanda bilmiyorum ya. Lobby'de Ryze oynayan yokken 8 level'da götümü yırttım. Tamam erken bastım 8'e. Amacım oydu zaten. Neeko ile ikileyip can tutmak da amına koyayım. Ne kadar zor olabilir ya bir tane Ryze bulmak. Ya bu oyunun RNG'si yani kötü oynandı tamam. Ama kötü oynanmaya itildim yani. 5 level'da bana Ryze verdi. Baitledi. Reforge attım. Last Whisper'a. Yani versene amına koyayım 8'de Neeko'yu basıp can tutayım. Ona göre 8 level'da bir board'u düzelteyim. Her tur 8'de D'ye basmayayım ya. Ya 0 gold'la oynuyorum 8 level'da amına koyayım. Ne yapayım ki? Bu adam gibi oynamak lazım amına koyayım. Nasıl denk geliyor esnek? Bana niye gelmiyor? Adam 6 level'da 6 periydi. Ortadan bowlu Kalista aldı oğlum. Ben nasıl oynayayım bu oyunu? Ben bu 6 canı vermeli miyim? Evet. Ya hep ya hiç çünkü. Üçüncülük, dördüncülük arasında bir ince çizgi bu. Vermeliyim. Yapma.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Geldi. Taşı beni aslanım. Taşı beni. 2 level Smolder'sın. Red buff'ın var. Alas spot'ın var. Kaybetmen imkan. Nereye gidiyorsun ya? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun ya?
Hadi siktir git ya. Oğlum nereye gidiyor oğlum o? Oğlum arkada gezmesi lazım. Smolder niye rakiplerin içine uçuyor? Mekaniği ne ki onun? Ya öyle bir şey yok. Ben 10 kere Smolder oynadım amına koyayım. Arkada uçuyor. Niye rakiplerin içine uçtu? Oğlum dümdüz satılmış lan maç. Ya hadi bırakın ya. Oğlum dümdüz yeneceğim adam Smolder gidip intihar etti. 2 level 2 demek için kaç can verdim, götümü verdim. Nereye uçuyorsun oğlum? Ya safe yere uçması gerekmiyor mu rakiplerin olmadığı yerde? Niye rakip... Oğlum kaç kere oynadık biz bu çarı? Direkt karşıya uçmak ne? Oo. Umarım başkası almaz.
Sen kime bodur diyorsun?
Var mı lan? Bir tur yaşatsana. Bir şey yap. Kes onu da kes. Vur. Amına koyayım öldüğümüz yere bak. Vallahi masaya yumruğu koyacağım ya. Ya abim nasıl oluyor? Amına kodumun oyunu ya. Ya son turda verdiği aptal ya. Aptal anasını siktiğimin oyununa. Ya 8 yapma 7 yap, şansım olsun bari ya. 10 puan lazım amına koyayım. Ya birinci bile olsam gelmiyor ki. Birinci bile olsam 8 puan geliyor. 9'da kalıyorum. Anasını sikeyim ya. Ya ne kadar zor olabilir bir tane Rumble'ın, bir tane Galio'nun, bir tane anasını siktiğimin orospu evladı seni ya. Neyse sakiniz. Elendik bitti. Son maça da birinci olsam bile çıkamıyorum. GG. Abim 6 level'da yani neyse ağlamaya gerek yok ya. GGVP ya. Yok yok bitti yani, imkanı yok. Of. Salak oyun ya. Gerçekten salak oyun ya. Oğlum 2 level Rumble'la başladığım oyun 8 oldum. Orospu evladı yüzünden. Ya Rumble üçlemek zorunda değilsin Blitz'in yanına ya. Ya bir tane Negatron ortadan alamıyorum. Ya Rumble'ın itemlarının bir tanesini yapabildim. Diğerleri random. What the fuck? Belt zırh tier, belt zırh tier ananızı sikeyim ya. Oğlum ne kadar rezalet bir oyun bu ya. Fena sinirlendim ya. 8 değil 7 olabilirdim. Ya son tur anasını siktiğimin Galio'sunu biraz erken versen. Bir tarafı satacağım içeri çar atacağım. Anasını siktiğim ne kadar son rolde mi vermek zorundasın ya? Ging de mi 8 olmuş? Amına koyayım böyle oyunun ya. Şans oyunu oğlum. Komple şans oyunu ya. Başka bir şey değil. Orospu evladının Rumble tutması okey. Şans ya.
Belt, tier, belt, zırh, tier, belt. Ortadan ne istersin? Bow, kılıç. Ya Negatron lazım, eldiven lazım. Ya Bloodthirster yapacağım, Spell Crit yapacağım. Belki Guinsoo yapacağım. Radiant item açıyorum. Ne Spell Crit var, ne Guinsoo var, ne Rabadon var, ne Bloodthirster var, ne Hoj var. Ne var abim? Nerflenmiş Titan. Al. Bir Flask. Alayım. 5 level 10 gold, 5 level 10 gold oynayan adam ikinci falandı 70 canlı. 5 level 10 gold. Ya 5 level ya rol comp oynarken bile 50 gold üstü 5 level 10 gold oynayan adam bir anda şansını amına kodumun çocuğu arka arkaya win aldı. Anasını sikeyim ben böyle oyunun. Başka bir şey demiyorum abi. Hiçbir şey demiyorum yani. Neden tilt olduğumu anlatayım. 8. olmamam lazım. Yani 8 yaptı oyun beni. 8 bak 7'ye okeyim. 7'ye okeyim. Amına kodumun oyunda. 8. olmamam lazım. Yani nasıl 8 olabiliyorsun? Ya 2 level Rumble'la başladığım oyunda sadece level basıp Rumble'ı üçlemeye çalışmasam bile top 4 girerim. 2 level Rumble başladığı oyun Augment'i falan siktir edip level bassam top 4 girerim. Amına kodumun çocuğu tuttu 5 Rumble orada. 6 Rumble'ı tuttu, götüne sokacak o Rumble'ları. Öldürdü beni.
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben genç değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Bana like atıp abone olun.